Arkadaşlar hepinize merhabalar. E, rasyonel sayılar konumuzu işlemeye başlamıştık. Birinci parçasını çekmiştik. İkinci videomuzda karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. E, konu anlatımına giriş yapmıştık. Hemen devam ediyoruz konu anlatımımıza. Paydaları eşit olan, ilk önce bir bilgiyle başlayalım. Paydaları eşit olan pozitif iki kesirden payı büyük olan daima daha büyüktür arkadaşlar. Şimdi ne demek istiyor? Paydaları yani altındaki kesir çizgisinin altındaki sayılar eşit ise payı büyük olan da daima daha büyüktür. Yani iki bölü beş küçüktür üç bölü beşten. Mesela ne diyelim? dört bölü yedi küçüktür. Nedir arkadaşlar? altı bölü yedidir. Neden? Bak, bakın payı e, payı büyük olan altıdır. Buradan paydalar eşittir. Eğer iki tane kesir mesela sıralama verilmiş olsa bize, o zaman ne yapıyoruz? Paydalar eşitliyoruz. Ama size başka bir pratik bir yol söyleyeceğim arkadaşlar. Çapraz çarpım yapın. Payları ya da paydaları eşit olsun olmasın fark etmez. Bu kural her zaman geçerlidir. Mesela iki ile beşi çarpın on. Hemen üstüne onu yazın. Sonra beş ile üçü çarpın on beş. on küçüktür on beş olduğuna göre arkadaşlar, o zaman demek ki bu sıralamamız doğrudur. Yani iki bölü beş küçüktür üç bölü beştir. Yani buradan da yapabilirsiniz. Mesela herhangi iki tane kesir alalım. iki bölü yedi küçüktür dört bölü dokuz mudur? Bakalım şimdi. iki ile dokuzu çarpın on sekiz. Buraya yazdık. dört kere yedi yirmi sekizdir. Evet, on sekiz küçüktür yirmi sekiz olduğundan dolayı bu sıralama doğrudur. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Pay, payları eşit olan pozitif iki kesirden, bakın yukarıdaki kısımlar eşitse paydası küçük olan daima daha büyüktür. Yani payları eşit, o zaman ne diyor arkadaşlar? Paydası küçük olan on iki bölü on beş küçüktür on iki bölü on üçtür. Yani bu bundan daha büyüktür demiş oluyor. Bir de basit kesir, bileşik kesir tanımlarını yapmadım ama onları da söyleyeyim arkadaşlar. Payı paydadan küçük olan, mesela A bölü B kesiri olsun. Yukarıdaki alttakinden küçük ise buna basit kesir denir. Çünkü basit kesir deyince birden küçük olur. Mesela örnek iki bölü üç gibi ya da üç bölü dört gibi. Bunlar her zaman nedir arkadaşlar? Birden küçüktür. Bileşik kesirde içerisinde tam sayı olan kesirlerdir. Mesela yedi tam bir bölü iki kesrini yazalım arkadaşlar. iki ile yediyi çarpıyorduk on dört, bir ekleyin on beş. Mesela on beş bölü iki bileşik kesirdir. Yani içerisinde e, tam sayı var. Bunları da söylemiş olalım arkadaşlar. Negatif kesirlerde sıralama yapılırken kesirler pozitif olarak kabul, pozitif kabul edilerek sıralama yapılır. Sonra sıralama ters çevrilir. Mesela on iki bölü on beş küçüktür on iki bölü on üç dedik ya. O zaman eksi on iki bölü on üç küçüktür eksi on iki bölü on beş diyoruz arkadaşlar. Hani eksi olunca sıralamayı sadece ters çeviriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Hemen şimdi alıştırma sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerin hangisi bir rasyonel sayıdır? Rasyonel sayı olması için ne demek, ne, şartımız neydi arkadaşlar? Payda sıfırdan farklı olacak kesinlikle. Çünkü ne yapar? Tanımsız yapar. sıfır bölü sıfır belirsizdi. Bakın paydalar sıfır var. Şu ikisini hemen ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bunlar rasyonel sayı zaten olamaz. Kök iki ve pi'nin reel sayı olduğunu daha önce söylemiştik. Bunlar da olamaz. Eksi bir rasyonel sayıdır. Çünkü bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır.
Bakın eksi bir bölü bir olarak yazabiliriz. Yani pay ve paydayı tam sayı olacak şekilde yazabiliyoruz. Çünkü bu eksi bire eşittir. Ondan dolayı bu da bir rasyonel sayıdır. Cevabımız Edirne. Eksi dört bölü üç sayısını sayı doğrusunda gösterin demiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu eksiyi yokmuş gibi düşünelim. Ya da mesela dört bölü üçü parantez içine alalım. Yani bu artı olsun. dört bölü üç nedir arkadaşlar? Bileşik kesirdir. Ben bunu nasıl yazarım? Bakın bir tam bir artı diyelim. Payda aynen üç ve birdir. Yani bunu şöyle de yapabilirsiniz. Hani pratik olarak üçü e, pratik olarak değil de hani e, nereden geldiğini göstermek istiyorum. Bakın bir tam var, kalan bir. Tamı öne yazarsınız. Payda aynen şudur, bölendir. Ve kalanı da yukarı yazarsınız. bir tam bir bölü üç kesiridir bu. Şimdi bunun önünde ne var? Eksi var. O zaman eksi olunca sayı doğrusunun sol tarafında olacak. Şimdi sayı doğrumuzu bir çizelim. Ben bir sıfır ilk önce koyayım buraya. Sonra ne lazım bize? Bak birden fazla olacak dediğine göre yani eksi bir, eksi bir bölü üç olacak. Eksiyi dağıtırsak. Sonra şuraya eksi bir yazalım. Buraya da eksi iki yazalım. Şuraya da bir sayı doğrumuzu ve iki. Şimdi buradaki bak önünde eksi vardı. Ben bunu dağıtırsam ne oluyor arkadaşlar? Eksi bir, eksi bir bölü üç olmuyor mu? Tamam, oldu. O zaman arkadaşlar şimdi bu kesrimiz neymiş? Eksi bir artı bir bölü üç. İlk önce pozitifmiş gibi düşünelim. Tam tersini alacağız. bir tam bir bölü üç olacak. Yani bir tam olduğu zaman pozitif olsaydı buraya gelmiştik. Sonra bir ile iki arasında iki eşit parçaya bölelim bunu. Şu şekilde. Bakın kaç tane parça oldu? bir, iki, üç. Bak burası bir bölü üç. Şurası iki bölü üç. Burası da üç bölü üç bir olur. Yani bir tam bir bölü üç. bir tam iki bölü üç. bir tam üç bölü üç yani iki olur burası. O zaman bana istediği nokta burası ise aynısının karşısındakini almam lazım arkadaşlar. Gene şuraya üç parça eşit bölüyorum. Bak iki nokta koyuyorum ama üç parça oluyor. bir, iki, üç. O zaman burası eksi bir bölü üç. Burası eksi iki bölü üç arasındaki tabii ki. O zaman şu kesir ne olur arkadaşlar? Eksi bir, eksi bir bölü üç. Bu da eksi dört bölü üç olmuş oldu. Yani kesirimiz sayı doğrusunda burada bu noktada olmuş oldu. Ve o soruyu da geçiyoruz arkadaşlar. Hemen on bölü on beş ile on dört bölü A kesri birbirine denk olduğuna göre A kaçtır? Şimdi denk kesirlerde ne diyorduk? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. O zaman bakın on bölü on beş denktir on dört bölü A. Şimdi sadeleştirme yapalım ilk önce. onu beşe bölelim arkadaşlar. Ne kalır? Burası iki kaldı. Bunu beşe bölelim, üç kaldı. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. Çapraz şekilde. iki ile A'yı çarpıyoruz. iki çarpı A eşittir üç çarpı on dörttür arkadaşlar.
Bakın o zaman bak iki tarafı da ikiye bölüyorum ki şu A'nın önündeki ikiler gitsin. Şunlar sadeleşti. A ne kaldı? on dört bölü ikiden burası yedi kaldı. üç var burada da üç çarpı yedi oldu. Yani A eşittir yirmi bir oldu arkadaşlar. Hani denk olduğu zaman ne diyormuşuz? İçler dışlar çarpımı yapıyormuşuz. Sadeleştirme yapmadan da yapabilirdik ama sadeleştirme yapınca biraz daha kolaylaşır işlemimiz. Şimdi e, güzel bir rasyonel, e, rasyonel sayılarda bir soru. Bu da çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Böyle sorularda bakacaksınız paydalar eşitlenebilir mi? Pek eşitlenebilir benzemiyor. Çünkü bunlar aralarında asal sayılar. O zaman burada bir hinlik vardır arkadaşlar. Ne nedir? Pay paydanın bir katıdır genellikle. Bakın aynı sayıya benzetmeye çalışacağız. iki bölü yedi, dört bölü yedi. Bak paydalar eşit. beş bölü dört, beş bölü iki, dört bölü dokuz. Tabii ki hemen şurayı değiştiriyorum arkadaşlar. Ee, bakın heh, değiştirmeme gerek var mı diye bakıyorum. beş bölü iki, iki bölü dört, dört bölü dokuz, yok sekiz bölü dokuz. Şimdi paydalar eşit olacak şekilde yapalım. Bak burada bir dört var ya, bunu da dört yapalım. O zaman ne olur? Bak iki ile genişleteceğim ben bu kesri. Burası ne olur arkadaşlar? on bölü dört oldu. Tamam. Tam istediğim gibi oldu. Bakın paydaları yedi, dört, dokuz, yedi, dört, dokuz. Değil mi? Ama yukarıdaki bak işaretler farklı. Eksi artı eksi. Burası artı eksi artı. Aşağıyı ben eksi iki parantezine alsam. Bak geriye neler kalıyor? Eksi iki parantezine alsam. Eksi ikiye bölersem bunu iki bölü yedi. Eksi ikiye bölersem arkadaşlar artı diye burası. Eksi beş bölü dört. Eksi ikiye bölersem bak burası da artı olacak. Artı dört bölü dokuz. Bölü yukarıdaki aynen devam ediyor arkadaşlar. Aynen yazalım. iki bölü yedi eksi beş bölü dört artı dört bölü dokuz. Umarım karışmamıştır. Yaptığım şey sadece şu. Bakın paydalara baktım benzer mi diye. Evet. Aşağıdakini de dört e, paydasını dört yapmak, yapmak istedim ki aynı olsun yukarıdakiyle. O zaman on bölü dört kesri oldu. Şimdi bakın paydalar aynı. yedi, dört, dokuz, yedi, dört, dokuz. Paydalar da aşağıdakilerin eksi iki katı. O zaman eksi iki parantezini aldım. Bakın yukarıdaki ifadenin aynısını aşağıda da elde etmiş oldum. Şimdi bak çarparsak dağıtırsak bunu aynı sayı elde ederiz. Eksi iki ile iki bölü yedi çarpın eksi dört bölü yedi. Eksi iki ile eksi beş bölü eksi ile eksinin çarpımı artıdır. on bölü dört. Eksi iki ile dört bölü dokuzu çarpın eksi sekiz bölü dokuz. O zaman şunlar gider arkadaşlar. Ne kaldı? Yukarıda sadece bir kaldı. Burada. Aşağıda da eksi iki kaldı. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü ikidir. Bu da çıkmış bir sorudur. Bu şekilde yapıyoruz. Hemen aşağıdaki soruya bakalım. dört bölü yedi artı üç bölü on bir eksi bir bölü on dört artı beş bölü yirmi iki işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar paydaları eşitlenebilecek olanları gruplamamız lazım. Bak aynı benzer olanlar üç bölü on bir ile beş bölü yirmi iki benzerdir. Çünkü iki katıdır. Şunu o zaman iki ile genişleteceğim. Sonra bir de ne vardı burada? dört bölü yedi ile eksi bir bölü on dört benzerdir. O zaman bunu da iki ile genişleteceğim arkadaşlar. Şimdi genişletelim. sekiz bölü on dört.
Aynı gruptan olan bunu aldık. Onu hemen yanına yazayım. Eksi bir bölü on dört. Sonra bunu genişletelim. altı bölü yirmi iki. Genişletme neydi? Pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak demekti. Sonra bak bunu da aldık. Sonra beş bölü yirmi ikiyi de hemen yanına yazıyoruz. Şimdi işlem yapalım. sekiz e, paydalar eşitse, eşitse ne yapıyorduk? Payları birbirinden çıkartırdık. Aradaki işlem çıkarma olduğundan dolayı. sekizden bir çıkarın yedi. yedi bölü on dört artı on bir bölü yirmi iki oldu. Burada da toplam işareti var. Payları topluyoruz. Payda aynen yazıyoruz. Bakın yedi bölü on dört bir bölü ikidir. Burası bir bölü ikidir. Artı on bir bölü yirmi iki de bir bölü ikidir arkadaşlar. Hani çünkü bunlar pay, payda payın bir, iki katıdır. Sadeleştirirsek o zaman bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak iki bölü iki olur. Bu da eşittir bir olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Hemen devam ediyoruz. X eşittir bir bölü iki artı dört bölü üç eksi bir bölü beş olduğuna göre beş bölü iki artı beş bölü üç artı on bir bölü beş kesirinin x türünden eşit aşağıdakinden hangisidir? Ben bunu arkadaşlar size ödev veriyorum. Çünkü bu videoda da süremiz biraz azaldı. Diğer videoda ben bunu size çözeceğim. Siz de uğraşın lütfen. Cevabınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hemen bu soruyu yapıp bu bölümü bitirmek istiyorum. üç x artı dört bölü x eksi iki kesrinin tam sayı olması için x'in kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen bakkal bölmesi dediğimiz bölme yapacağız. Yani üç x artı dördü x eksi ikiye böleceğiz. Bakın bu pay paydanın katı olduğundan dolayı demek ki bu bileşik kesir. Bunu tam sayılı kesire çevirmemiz lazım. Bakın üç defa vardır. üç x x ile çarptım, eksi iki ile çarptım, eksi altı. Ben bunu çıkarırsam bakın burası eksi burası altı olacak. Burada on kaldı. O zaman burası ne olur arkadaşlar? üç tam. Bakın böldüğüm sayı aynen devam ediyoruz. Payda x eksi iki değişmez. Pay on oldu. Yani kesrimiz bu hale geldi arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi bak pay kısmında bir sayı tam sayı oluşturduktan sonra payda bunun tam sayı olması için, tamamının tam sayı olması için bak üç tam sayı, tam sayıyla tam sayı toplarsam tam sayı olur. Bunun olması için şunun da tam sayı olması lazım. Yani x eksi iki onun bölenleri olması lazım. Bunlar da neler olur pozitif olarak? bir, iki arkadaşlar beş ve ondur. Bakın iki ve beşin çarpımıdır. Üstleri bir olduğundan dolayı pozitif tam sayıların sayısı neydi? bir artırıyorduk. bir artırın iki çarpı bir artı iki, dört tane pozitif tam sayı bölenleri var. Pozitif kadar negatif bölenleri de vardır. Bunları da yazalım. Eksi bir, eksi iki, eksi beş ve eksi on. Şimdi bize diyor ki x'in kaç farklı pozitif, x'in pozitif olması durumu. Bak x eksi iki bir, bir ise arkadaşlar bak x nedir? Hemen şuraya yazayım. X eksi iki eşittir bir ise x eşittir üçtür. X eksi iki eşittir iki ise x eşittir dörttür. Gördüğünüz gibi hep bak bunlar iki artırdığımız zaman gene pozitif oluyor. Yani x buradan neler oluyor arkadaşlar? Bakın iki artıracağız. üç oldu, dört oldu, yedi oldu ve on iki. Başka negatiflerden x pozitif gelir mi? Bakalım x eksi iki eşittir bir ise, eksi bir ise eksi iki öbür tarafa atıyorum, yani iki ekliyorum, x eşittir bir. Bak buradan da bir pozitif geldi. X bir de bir olabilirmiş. Ama diğerlerinden gelmez arkadaşlar. Bak x eksi iki eşittir eksi iki ise x eşittir sıfır. sıfır negatif miydi pozitif miydi? İkisi de değildi. Söylemiştim bunu. Olmaz. Bakın x eksi iki eşittir eksi beş ise ben bunu görebildim. Siz de görebiliyorsunuz belki ama uzun uzun yazıyorum ki daha iyi anlaşırsın. X eksi iki eşittir eksi beş ise iki eklerim buraya. Artı olarak geçecek. X eşittir eksi üç. Gördüğünüz gibi buradan eksi üç gelecek. Buradan eksi sekiz gelecek. Negatif gelecek. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, beş tane pozitif tam sayı değeri vardır arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Konumuza devam edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.